Geçtiğimiz e, meclis aldığımız bir kararımız vardı. Bin tona kadar ilçelerimizde de e, özellikle de asfalt plenti olmayan tabii ilçelerimizde asfaltla bu ilçelerimizde buluşturmak diye bir kararımız. Bu kararımızın gereği olarak da geçtiğimiz günler içerisinde, haftalar içerisinde başta, Dodurga ile başladık. Dodurga'da çok güzel bir alanda sıcak asfalt dökmek suretiyle çizgi, yol çizgi işaretlemelerini vesaire de yaparak e, Dodurgalılara böyle güle güle kullanacakları, yıllarca mutlu, huzurlu bir şekilde kullanacakları e, asfaltlarını dökmüş idik. Geçtiğimiz haftalarda yine ondan sonra Mecitözü'nde, Mecitözü AK Parti teşkilatlarımızın özellikle istediği bölgelerde yine sıcak asfaltla Mecitözü'nün önemli bir kısmını da tozdan, topraktan kurtarmış, hemşehrilerimizin uzun yıllar kullanacağı asfaltla Mecitözü'nde buluşturmuş idik. Bugün de bizim için özel bir yeri olan e, gerçekten güzel bir ilçemizdeyiz. Alaca ilçemizdeyiz. Büyük bir ilçemizdeyiz. E, Belediye Başkanımız Halil İbrahim Şaltu da bizim çok sevdiğimiz başkanlarımızdan bir tanesi. Gerçekten aşkla, muhabbetle, AK Parti misyonuna uygun bir şekilde tevazu, samimiyet, gayretle gece gündüz çalışan bir başkanımız. Altyapısını oluşturdu kendileri. Buradaki sanayi sitemizi şehre, şehirle buluşturan kısım ve İmam Hatip e, okulumuzun civarı ile ilgili olarak bizden soğuk asfalt talebi oldu. Daha fazla dökelim başkanım ama bizim buradaki ihtiyacımız soğuk asfalt dedi. Arkadaşlarımız gerekli etütleri yaptılar ve yirmi üç bin metrekarelik bir alanda soğuk asfaltımızı e, yarın itibariyle tamamlamış olacağız. İki gündür burada kardeşlerimiz çalışıyorlar. Yarın itibariyle de belediyemizin, Alaca Belediye'mizin talep ettiği bölgelerde yirmi üç bin metrekarelik bir alanda işlerimizi tamamlamış olacağız.
Ben de Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. E, şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da e, Çorum Belediyesi her zaman bizim yanımızda oldu. Bir, bir, abi belediyemiz hiçbir zaman bizden e, desteklerini esirgemediler. Bundan dolayı ayrıca kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın inşallah.